5-11 Ekim arası indirimli ürünleri kaçırmayalım. Ova'dan 2,5 kilo Osmancık pirinç 99 lira. Tarabya 500 gram eritme peyniri 99 lira. Torku 350 gram dana kangal sucuk 195 lira. Bir şah 1 litre yağlı süt 26 lira. Marmara Birlik 800 gram yağlı siyah zeytin 109 lira. Bir şah 1,5 kilo tam kıvamında yoğurt 47 lira. Peynes 1 kilo süzme beyaz peynir 115 lira. Pril 40'lı bulaşık makinesi kapsülü 199 lira. Öncü 500 gram pul biber 89 lira. Keskinoğlu 300 gram piliç nugget 32 lira. Öncü 900 gram acı biber salçası 115 lira. 1 kilo havlu kağıt 89 lira. Öncü 900 gram tatlı biber salçası 115 lira. 1 kilo çay 175 lira. Seyidoğlu 350 gram bademli yaz helvası 39 lira. Nimet 500 gram portakal aromalı kurabiye 50 lira. Nimet 500 gram tereyağlı çörek otlu kurabiye 50 lira. Nimet 500 gram tahinli kurabiye 50 lira. Nimet 500 gram 50 lira. Siyah saç boyası 1089 lira. Yoğun kızıl saç boyası 89 lira. Kumral saç boyası çeşitleri 89 lira. Bref Power ikili klozet 69 lira. Werner 3 litre yumuşatıcı 69 lira. Bahçıvan 150 gram rende mozzarella peyniri 43 lira. Bonfilet 150 gram dana kavurma 109 lira. Deodorant çeşitleri 89 lira. 10 ve üzeri alışverişlerde Papia 12'li tuvalet kağıdı 84 lira. 10 ve üzeri alışverişlerde Jacobs kahve çeşitleri 49 lira. 5 Ekim Cumartesi tüm makarnalarda %15, 6 Ekim Pazar tüm cam ürünlerinde %20, 7 Ekim tüm çikolatalarda %30 indirim. 8 Ekim Salı tüm reçellerde %25, 9 Ekim Çarşamba tüm çoraplarda %20, 10 Ekim Perşembe tüm kuru yemişlerde %15, 11 Ekim Cuma tüm toz deterjanlarda %15 indirimleri kaçırmayın.